Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz? Nereden katılıyorsunuz?
E, ismim Göktürk Avşar, Mersin Üniversitesi e, öğretim üyesiyim. Aynı zamanda e, A V S Ar-Ge Kimya kurucusuyum. Mersin Teknopark'ta. E, kozmetik kongrelerine yıllardır e, katılıyoruz. Aynı zamanda KÜAD'ın e, üyesiyim. Yönetim kurulunda da, aynı düzenleme kurulunda da yıllardır e, katkıda bulunmaya çalışıyoruz KÜAD'a, destek veriyoruz kozmetik kongrelerine.
Bu yıl oldukça yoğun bir katılım var. Hem bu yılki yoğunluğu hem de genel olarak kongreyi ve bu seneki temasını nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi bu sene e, aslında açık konuşmak gerekirse hani katılımın yüksek olacağını bekliyorduk fakat e, neredeyse iki katına e, çıktı. Bu çok sevindirici bir durum oldu bizim için. E, iki yıllık pandemi e, süresince e, bir özlem duydu herkes. Bir araya gelemedik. E, Zoom'dan yapılan toplantılar oldu. Tabii ki yüz yüze olduğu gibi olmuyor hiçbir kongre. Çok aktif, dinamik ve renkli bir e, atmosfer oldu. E, bundan sonraki sayı, senelerde e, sanıyorum sayımız gittikçe artacak. Bir de kongremizin de biraz e, sürdürülebilir temalı bu seneki kongre aslında e, yaşamın içerisinde e, tamamen e, bizim doğal hayatın bir e, konusunu da aslında alıyor diyelim tırnak içinde sürdürülebilirlik. Yani e, dünyanın şu içinde bulunduğu pandemi, sıkıntılar, ekonomi, her şeyde sürdürülebilirliği sağlamayı e, hep e, hedefliyoruz. E, burada da e, biz e, bu seneki kongremizde sürdürülebilir, sürdürülebilir temaya ön, e, önem vererek e, bunu vurgulamak istedik. Bazen e, başkanımızın da dediği gibi e, kırılma noktaları vardır. E, belli dönemlerde büyük değişimler öyle kolay olmaz. E, tüm dünyada, ülkemizde de e, belli zor dönemlerden geçiyoruz. E, elbet bunun üstesinden hep birlikte geleceğiz. Ama sürdürülebilir bir e, yaşam sürmek istiyorsak e, doğala, kaliteye e, buna önem vermemiz gerekiyor. E, bundan sonra da gittikçe artan şekilde kongremizin sayısının e, daha da artacağına inanıyoruz yani katılımların. Büyük firmalar var, önemseniyor. İşte kamudan e, bakanlığı temsil eden e, büyüklerimiz de burada. Üniversiteden rektör hocalarımız. Hepsi bir aradayız. E, çok güzel bir atmosfer. Bu seneki kongre herhalde bu zamana kadar yapılmış en e, etkili kongre oldu.
Önümüzdeki yıl sizce hangi konular işlenmeli? Önerileriniz nelerdir?
Önümüzdeki yıl tabii değerlendirilecek e, birkaç başlığımız var. Şimdi burada onu hani telaffuz etmeyeyim, zikretmeyeyim. Kendi e, yönetim kurulunda görüşülerek o başlıklar üzerinde bir karara varılır. E, Şimdi Endüstri dört sıfır var, işte yani birçok başlığımız var. E, ona kurulca karar verip öyle e, ifade edelim ama e, gelecek sene çok daha e, sayımızın artacağına inanıyoruz yani bu gidişle.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
<laughs>